Şimdi arkadaşlar ben Türkiye'ye ilk geldiğim zamanlarda bak sana bir şey anlatıyorum. Bak ben hastalanmıştım ve hastaneye gitmiştim muayene olmak için. Tamam mı? <laughs> Hemşire hanım bana dedi ki Aaaa! Hemşire hanım bana dedi ki <laughs> oğlum sen çok kötüsün lan. Hemşire bana dedi ki bana küçük abdestini getirir misin? Dedi. <laughs> Oğlum bu çok sert vuruyor lan. Yavaş lan hayvan. Ayı. <laughs> Hemşire bana dedi ki küçük abdestini bana... Ha bak sen ayağını çok kaçır, kaçırıyorsun bak.
Tamam al al.
Onu biraz daha buraya... Ver. Hemşire bana dedi ki bana küçük abdestini getirir misin? Dedi. <laughs> Ben de dedim ki ya küçük abdest ne alaka ya? Türkiye Müslüman bir ülke olduğu için mi? Muayene olmadan önce. <laughs> Türkiye Müslüman bir ülke olduğu için mi muayene olmadan önce küçük abdest isteniliyor dedim ben sana. Dedim ki ya kardeş küçük abdest ne alaka ya? Tabii ben Türkiye'yi iyi bilmediğim için anlamadım ne demek çalıştığını, anladın mı? Küçük abdest ne alaka ben anlamadım ki.
Kolunu koyuyor.
Ben küçük abdest ne alaka dedim. Sonra tamam kardeş problem yok dedim. Gittim tuvalete ve ve abdestimi aldım. Ama az az suyla abdest aldım. Ben getir. Bak o ayağını buraya getir lan. Sonra ab, abdestimi... Oğlum acıttın lan.
Onun avradını kıpkırmızı oldu.
Oğlum insan mısın lan? İnsan mısın sen? Oğlum kıpkırmızı oldu lan. Sonra her neyse abdestimi aldım ama az az suyla abdest aldım. Az az suyla abdest aldım. Ay bırak bırak getir. Az az suyla abdest aldım. Sonra geldim hemşire hanımın yanına. Aa, hemşire hanım bana dedi ki küçük abdestin nerede? Oğlum kıpkırmızı olmuş lan. Lan seni...
Şerefsiz acıdı. Aa!
Küçük abdestin nerede dedi.
Bitmedi mi lan? Bitsin artık.
Oğlum bit, bit, bitmez.
Kaç dakikası var la, bitmedi mi?
Sonra hemşire hanım bana dedi ki küçük abdestin nerede dedi kardeş. Ben de şaşırdım. Ya kardeş.
Küçük abdest. Getirin, getirin. Sonra hemşire hanıma dedim ki küçük oğlum sen hayvan gibi vuruyorsun ha. Buraya gel, yanaş, kaçma, yanaş. Yanaş bir. Sonra dedim ki ah, dedim ki ya küçük abdest ne alaka lan? Dedim kaçırma bak oğlum insan kaçırma. Sonra hemşire hanıma dedim ki ya küçük yok pardon oğlum bak ben hikayeyi de unuttum ha. Sonra geldim. Sonra geldim hemşirenin yanına. Dedi ki küçük abdestin nerede? Ya kardeş ben küçük abdestimi aldım da.
Bak kolunu böyle yapıyorsun, darbe koyuyorsun.
Tamam ya getir getir. Sonra hemşireme.
Bak kolunu çekme.
Tamam sonra hemşire hanıma dedim ki ya ben abdestimi aldım da geldim.
Ha, Amir bak koluma dokunuyor.
Getir o arada.
Tamam. Sen de şu kolumla böyle yapıyorsun.
Kaçma. Oğlum bak erkek adamsan kaçmayacaksın.
Ulan bak sene bak ya.
Sonra ben hemşire hanımın yanına gittim. Sorduk küçük abdestin nerede? Oğlum hayır böyle olmaz. Hep böyle sallanmalı olmaz.
Tamam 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 çok. Oğlum şuna bak ya.
Tamam kıpkırmızı oldu ama böyle olmaz.
Allah Allah.
Hep sallanmalı olmaz.
Yeter al.
Sonra bana sonra hemşire hanım bana dedi ki küçük abdestin nerede dedi.
Açma açma açma.
Acıdı lan.
Bitti mi?
So, yok bitmedi. Sonra hemşire hanıma dedim ki ya ben küçük abdestimi aldım da geldim dedim. O da gülmeye başladı. O güldü ben güldüm. O güldü ben güldüm. O güldü ben güldüm. O da dedi ki ya kardeşim no şimdi. Allah. Ya bu ayağına bak ya biraz.
Sıçarım ben oğlum.
Oha, oha.
Oha!
Oha bir de şuraya bak.
Sıçarım.
Ama ama Muhammed oğlum onlar çok kötü vurdular ha ellerine baksana Milan.
Vallahi var ya.